Evet, 18. sorumuzda bizden ne istemiş bakalım. Zeka sorularının bulunduğu bir sınavda 16 tane görsel zeka, 32 tane mantıksal zeka konulu toplam 48 soru var. Soruların yanı sıra zaman da önemli olduğu bu sınavda adaylara her görsel zeka sorusu için en az 2 üzeri 3, her mantıksal zeka sorusu için en az 2 üzeri 2 saniye süre verilmektedir. Sınava giren 64 aday sınav salonuna tek tek alındığına göre tüm adayların toplam sınav süresi en az kaç saniyedir demiş. Burada baktığımız zaman arkadaşlar, öncelikle bir görsel zekamız var, bir de mantıksal zekamız var. Görsel zeka için kaç tane soru var? 16 tane. Peki her bir görsel zeka sorusu için ne kadar süre ayrılıyor arkadaşlar? 2 üzeri 3 yani 8 saniye süre ayrılıyor. Evet, peki mantıksal zeka kaç tane arkadaşlar? 32 tane soru var. Her birisi için ne kadar süre ayrılıyor? 4 saniye arkadaşlar. Peki önce bir bunları ifade edelim arkadaşlar. Bu neyi buluyoruz biz şu anda? Bir tane yarışmacının kendisine ayırması gereken sürenin en az, en minimumunu bulmaya çalışıyoruz. Ne oldu? 2 üzeri 4 çarpı kaç burası? 2 üzeri 3 arkadaşlar. Ne oldu? 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri kaç? 2 arkadaşlar. Evet, şimdi burayı toplayacağız biz. Topladığımızda bir yarışmacıya düşen ya da bir adaya düşen süre arkadaşlar. Burası ne oldu? 2 üzeri 7 artı 2 üzeri 7 oldu arkadaşlar. İkisini toplarsanız ne olur arkadaşlar? 2 tane 2 üzeri 7 olduğu için 2 çarpı 2 üzeri 7'den o da işte ne yapar? 2 üzeri 8. Bu bir yarışmacıya ayrılan süre arkadaşlar. Sadece bir yarışmacıya. Peki kaç tane aday var? 64 tane. O zaman 2 üzeri 8'i 2 üzeri 6 ile çarpıyoruz. Da ne yapar arkadaşlar? 2 üzeri 14 yapacaktır. Peki 2 üzeri 14'ün karşılığını şıklarda direkt görmeyebiliriz belki ama gördüğünüz üzere arkadaşlar 4 üzeri 7 yani 2 üzeri 2 üzeri 7 olduğu için bu da işte ne yapar? 2 üzeri 14. Cevap neymiş? Bursa diyoruz.